Paragrafı ikiye bölme üzerine e, ders yapacağız bugün. E, paragrafı ikiye bölme testleri yine hazırladık ve ilk soruyla başlayalım. Evet, Mehmet Alper, oku bakayım.
Yukarıdaki paragrafta ikiye parçalanmaya parçaya ayırmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar?
Evet, burada metni ben okuyayım istersen ona göre cevaplandırabiliriz. Biraz hızlanmamız lazım. Birinci cümlede diyor ki kağıt milattan önce Çin'de bulunmuş ve başlangıçta sadece resmi yazışmalarda kullanılmıştır. Zamanla bu buluş ticaret yolları aracılığıyla İslam dünyasına ve ardından Avrupa'ya yayılmıştır. Avrupa'da matbaanın gelişmesiyle birlikte kağıdın önemi daha da artmış ve bilginin hızla yayılmasına olanak sağlamıştır. Ancak kağıt üretimi için kullanılan yöntemler çevreye ciddi zararlar vermeye başlamış. Öncelikle e, şey pardon, özellikle e, ormanların hızla azalmasına neden olmuştur. Günümüzde geri dönüşüm teknolojilerinin gelişmesi sayesinde kağıt üretiminde daha çevreci yöntemler kullanılmakta, doğaya verilen zarar azaltılmaya çalışılmaktadır. Şimdi konumuz birinci cümlede e, neymiş ona bir bakalım, ona göre değerlendireceğiz. Birinci cümlede diyor ki yani kağıdın bulunuşu ve e, yayılışı üzerine bir değerlendirme var. Yine ikinci cümlede de aynı durum söz konusu. Yine bulunuşu ve yayılışı. Üçüncü cümlede de yine bulunuşu ve yayılışı üzerine değerlendirme yapılmış. Ancak dördüncü cümleden itibaren e, kağıt üretimi için kullanılan bazı özelliklerin ve yöntemlerin e, zararları üzerinde durulmaya başlanmış. Yani ormanların azalmasına e, yol açmış ve bunun için de günümüzde farklı yöntemler kullanılmaya devam ettiğini bize vurguluyor. Dolayısıyla dört ve beşinci cümle başka bir konuya değiniyor. E, bunun başlangıcı, yani iki parça ayrılmak istendiğinde hangi cümleyle e, başlanacağını bize soruyordu. O zaman e, biz bu soruya ne diyeceğiz? Dördüncü cümleyle başlanacaktır diyeceğiz. Dördüncü cümlemiz heh, C seçeneğinde verilmiş. Peki bir diğer sorumuza bakalım hemen. Ee, yukarıdaki parça, parça veya işte paragraf e, bu tarz soru sorulur bu konuyla ilgili.
İki parçaya ayrılmak istenirse ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Peki. Ne demiş? Antik Yunan'da tiyatro yalnızca bir sanat dalı değil, aynı zamanda halkın eğitildiği bir alan olarak da görülüyordu. Tragedya ve komedya türleri hem bireysel hem toplumsal sorunların sahnede tartışılmasına imkan sağlıyordu. Bu gelenek Roma İmparatorluğu döneminde farklı bir boyut kazanarak daha çok eğlenceye dayalı bir forma dönüşmüştür. Günümüzde tiyatro teknolojinin etkisiyle farklı görsel ve işitsel unsurların kullanıldığı çok yönlü bir sahne sanatına dönüşmüştür. Özellikle modern tiyatroda seyircinin de oyuna dahil edilmesiyle sanatın sınırları genişletilmiş ve farklı deneyimler ortaya çıkmıştır. Peki, şöyle değerlendirelim. E, konu nereden itibaren değişiyor? E, bunun üzerine hemen yorum yapmamız lazım tabii ki. E, mesela birinci ve ikinci, şey birinci, ikinci, üçüncü cümlede mesela burada tiyatronun tarihi sürecinden bahsediliyor. Mesela Yunan tiyatrosu diyor, Roma tiyatrosu diyor. Ama dördüncü cümleden itibaren günümüzde ifadesiyle başlayan bölümden itibaren e, konu modern tiyatroya doğru ilerliyor. Dolayısıyla birinci paragrafın haricinde e, yeni bir e, konu başlatılmış oluyor burada. E, bu nedenle cevabımız dört olacak. Şuradan itibaren artık yeni bir konuya geçildiği için. Tekrar söylüyorum. Burada Antik Yunan dedi. Bakın geçmişten bahsediyor. Yine burada aynı konu ikide de devam ediyor. üçte yine bir gelenekten söz ediliyor. bir, iki, üç tiyatronun geçmişiyle ilgiliyken günümüzde tiyatro dediği için dörtten itibaren e, yeni bir konuya geçti. O zaman bizim de yeni bir paragrafa geçmemiz gerekiyor. Bu durumda e, parçamız ikiye ayrılmak istenirse ikinci paragraf dört numaralı cümleyle başlar. Onu söyleyeceğiz. Şimdi burada şıklara dikkat edin. Bazen e, bakın orada mesela beş, üç, dört, iki şeklinde farklı bir sıralama. Hep bir, iki, üç, dört beklemeyin. Bir de şunu ekleyelim. Bu tür e, sorularda e, ikinci paragrafa ayrılmak istenirse sorularında büyük oranda e, bir seçeneklerde yoktur. Ama şöyle olabilir. E, bir iki cümle verip sonrasında numaralandırarak bu ezberi bozmak isteyen bir kaynak ya da bir soru tarzı karşımıza çıkabilir. E, ona da dikkat etmekte fayda var.
Pekala. Üçüncü soruya gelelim. Üçüncü soruda da e, ne demiş? Bu metin iki parça bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar demiş. Pekala. Hemen başlayalım o zaman. Osmanlı İmparatorluğu döneminde İstanbul hem Doğu ile Batı arasında bir köprü hem de ticaretin merkeziydi. Limanları sayesinde farklı milletlerden tüccarlar şehre gelir, böylece ekonomik canlılık artardı. Ancak bu yoğun ticaret şehirde zaman zaman karışıklıklara ve güvenlik sorunlarına da yol açmıştır. Cumhuriyet'in ilanından sonra İstanbul ticaret merkezi olma özelliğini korumakla birlikte kültürel ve sanatsal faaliyetlerinde yoğunlaştığı bir şehir haline gelmiştir. Özellikle tiyatro, edebiyat ve müzik alanında yaşanan gelişmeler şehrin kültürel kimliğini güçlendirmiştir. Peki, bakalım ee, burada şimdi bir, iki ve üçte Osmanlı dönemi ticaret merkezi olması ya da Osmanlı'nın e, bu dönemlerinde e, ticaret merkezi olma özelliği ve bir takım e, sorunlardan bahsetti. Sonra dördüncü ve beşinci cümlelerde Cumhuriyet dönemi e, kültür ve sanat alanındaki bu gelişmelerden bahsetti. Yani burada İstanbul'daki e, bu e, kültürel ve sanatsal faaliyetlerin etkisiyle o yoğunlaştığını ve bunlar da dahil olduğunu ortaya koyuyor. E, konumuz her ne kadar İstanbul gibi gözükse de farklı alanlardan, yani farklı e, bakış açısıyla yaklaşılmış burada. Yani e, birinci ve ikinci hatta üçüncü cümlede e, Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki İstanbul'dan bahsederken dördüncü cümleden itibaren Cumhuriyet'in ilanından sonraki İstanbul'dan söz etmeye başlamış ve e, biz burada ne diyeceğiz? E, iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf dört numaralı cümleyle başlayacak. E, bakıyoruz dört numarayı A seçeneğinde vermişler. Peki.
Burada şunu unutmayalım. Her cümle e, bu ikinci paragrafın ilk cümlesi olabilir. Atıyorum yani şurada e, size şöyle söyleyeyim. Şu birinci cümleden önce diyelim ki hemen orada iki cümle daha yazsın. Karşınıza iki cümle daha gelsin. Boş bir cümle ama. Sonra burada bölmeye başlasın. Yani birden itibaren ve e, farklı bir konudan söz etsin orada da. Şimdi o zaman ikinci paragrafı böldüğünüzde ne ortaya çıkar? Bir numarayla başlamış olursunuz. Bazı kaynaklarda bunu üç paragrafa ayıran e, soru tarzları da var. Onu e, söyleyeyim. Atıyorum üç paragrafa ayrılmak istense mesela birinci paragraf hangisiyle başlar tipinde bir soru da karşımıza gelebiliyor. Alışılmışın dışına çıkmak için bazı kaynaklarda böyle soru tipleri var. Ama e, çıkmış sorulara baktığımızda e, L G S açısından söylüyorum. E, genel olarak böyle. Yani e, iki paragrafa ayrılmak istense hangisiyle başlar diyor. Hatta şık numaralarını da mesela bir, iki, üç, dört yapıyorlar. Ya da şey pardon iki, üç, dört, beş yapıyorlar. Hiç o kadar da zorlamıyorlar. Ben biraz şık numaralarını değiştirdim burada. Yani karışık yaptım. Mesela A'ya dört dedim, B iki, C beş, D üç şeklinde verdim. Biraz o dikkati e, fazlalaştırın diye. Peki. Dördüncü soruya geçelim. Yine bu metin iki parçaya bölünmek isterse ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Peki okuyalım cümlelerimizi. Elektrik enerjisi günlük yaşamda en çok kullanılan enerji türlerinden biridir. Evlerde kullanılan cihazlardan fabrikalardaki makinelerin çalışmasına kadar pek çok alanda elektrikten yararlanılır. Ancak elektriğin üretiminde fosil yakıtların kullanılması çevre kirliliğine ve iklim değişikliğine yol açmaktadır. Bu nedenle son yıllarda güneş, rüzgar, hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim artmıştır. Böylece hem enerji ihtiyacı karşılanmakta hem de doğaya verilen zarar azaltılmaya çalışılmaktadır.
Şimdi soruya baktığımızda bunu tabii şöyle söylemek lazım. Birinci ve ikinci cümleden ne anlatıyor? Yani elektriğin öneminden bahsedilmiş ve kullanım alanından bahsedilmiş. Ama üçten itibaren yeni bir bakış açısıyla bize yaklaşılıyor. Yani orada e, bir sorunlardan söz edilmeye başlanıyor. E, şimdi o zaman şuna bakmak lazım. E, bu devam ediyor mu? Mesela şimdi başka konuya geçti. üç, dört ve beş arda arda geliyor ve hep farklı. Mesela bir ikiden farklı. Yine çevreye verilen zararlar ve bunlar için üretilebilecek çözüm önerileri var. Bunları ele almaya başlamış. O zaman şöyle diyelim. Elektrik enerjisi ve e, gerekliliği üzerine bir ve iki ya da yararlanıldığı alanlar üzerine burada konuşulmuş. bir ve iki ayrı bir konudan bahsediyor o zaman. Ee, elektriğin üretimi konusundaki e, bazı olumsuzluklardan söz edilmiş. Mesela iklim değişikliğine, çevre kirliliğine yol açmaktadır diyor. E, bunun içinde bazı yönelimler ortaya konulmuş. Ve beşte de yine aynı şekilde verilen zarar azaltılmaya çalışılmaktadır diyor bunlarla ilgili. Yani hem verilen zarar hem de çözüm önerileri vesaire. Bunlar üzerine yine e, parça ortaya konulmaya çalışılmış. Dolayısıyla bu metin iki parça bölünmek istenirse ikinci paragrafımız hangisiyle başlayacak o zaman? E, dört numarayla başlayacak. Bir saniye şöyle yapalım. dört numarayla başlayacak. dört numarayı nerede var? beş şey yani beş Denizli. Denizli seçeneğinde dört numarayı vermiş. Pekala. Beşinci sorumuza bakalım. Bu metin iki parçaya bölünmek istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar?
İnsanlar tarih boyunca gökyüzünü merak etmiş ve yıldızların hareketlerini incelemiştir. İlk uygarlıklar tarım faaliyetlerini düzenlemek için gök cisimlerini gözlemlemişlerdir. Modern çağda ise teleskop ve uzay araçları sayesinde evren hakkında çok daha fazla bilgi edinilmektedir. Özellikle Hubble teleskobu uzay galaksilerin e, görüntülerini dünyaya ulaştırarak insanlığın ufkunu genişletmiştir. Günümüzde uzay araştırmalarına yapılan yatırımlar gelecekte başka gezegenlerde yaşam ihtimalini araştırmaya yönelmiştir e, demiş. Burada bakalım. Burada ne diyecek? Hemen şöyle bakalım. Şimdi bir, iki ve üç de yani ilk uygarlıklardan bahsediyor ve işte onların nasıl e, gök cisimlerini kullanarak çeşitli faaliyetler gerçekleştirdiğini ya da eski, eski, eski çağlarda bunların nasıl gerçekleştiğini anlatıyor. Ya üçten itibaren modern çağda ve günümüzde hani uzaya dair e, araştırmalardan bahsedilmeye çalışılıyor. Burada hem tarih boyunca demesi ve ilk uygarlıklar demesi bir ve ikiyi ayrıştırıyor. Ama modern çağda diyerek başlamış ve e, uzay araçları sayesinde daha fazla bilgi edinme e, ya da işte insanların ufkunu genişletme ya da hatta iyice geliştirip bunu gelecekte başka gezegenlerde yaşam ihtimalini araştırmaya başlamaları, yani günümüzden söz ediyor. E, bu durum bize parçanın konusunun nerede değiştiğini ortaya koyuyor. Hemen onu da söyleyelim. Konu nerede değişiyor? üç numarada değişiyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı üç olacak. Yani üç numara olacak. O da Denizli'de var. Evet.